Bilgilerini göğüslerine defnedebilirler. Korkarım o korkunç zaman bu zamandır. Kendisinden yardım talep edilecek ancak Allah'tır. Güven yalnız O'nadır. İnzivaya çekilme ve insanlardan uzaklaşma hakkındaki sözler bunlardan ibarettir. Bu mevzuyu doğru olarak anla. Çünkü bunda ufak bir yanlış anlamanın büyük zararı vardır. Muvaffakiyet Allah'tandır. Sual: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, topluluk olun, Allah'ın kudret eli toplulukla beraberdir. Şeytan insanın kurdudur. Topluluktan ayrılanı, geride kalanı, ileri gideni kapar. Şeytan bir kişiyledir. O iki kişiden uzaktır buyurur. Ne dersiniz? Cevap: Evet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem topluluk olun buyurur. Fakat başka bir hadiste evinize çekilin, kendi şahsınızla alakalanın, avamın işini bırakın şeklindedir. Böylece zaman kötüleştiğinde inzivaya çekilmekle de emretmişlerdir. İki hadis arasında zıtlık yoktur. Topluluk olun sözünü üç şekilde açıklamak mümkündür. Birincisi, dini ve şer'i meselelerde birleşin demektir. Zira İslam ümmeti dalalet üzerine ittifak etmez. Ekseriyetin ittifak ettiği bir meseleye muhalefet etmek dalalettir. Fakat ekseriyete muhalefet etmeden sadece ibadet gayesiyle onlardan ayrılmakta bir mahzur yoktur. İkincisi, cumalarda, bayramlarda topluluk olun demektir. Çünkü bu türlü ibadetlerde topluluk olmakla din kuvvetlenir, olgunluğa erer. Kafirlere ve sapıklara gözdağı verilmiş, aynı zamanda Allah'ın rahmetine vesile olmuş olur. Bunun için deriz ki, yalnız olanlar hayırlı işlerde avamın toplantılarına katılsınlar. Diğer işlerde ayrı dursunlar. Üçüncüsü, zaman kötü olmadığında topluluk olun demektir.
Eğer zaman kötüyse, dini bilgileri zayıf olanlar topluluktan ayrılmasın. Çünkü tek başlarına meselelerini halledemezler. Fakat basiretli ve dini sahada bilgili olanlar için inziva daha iyidir. Çünkü insanların arasında bulunmakla görecekleri zarar daha büyük olur. Bununla beraber hayır işlerinde topluluktan ayrılmamaları gerekir. Tamamen tek başına kalmaları ancak uzak dağ başında veya vadi dibinde bulunmakla mümkün olur. Bütün bunlara rağmen bir kimse nerede bulunursa bulunsun, cumalara ve İslam cemaatinin toplantılarına katılmalı, topluluk zevkinden mahrum kalmamalıdır. Uzaklarda da olsa Allah ona kolaylık verir. Hem her ne kadar son zamanlarda insanlar bozuldularsa da, madem ki kalplerinde iman kokusu var, o halde toplulukta yine bir şeref var demektir. Allah'ın rahmetini çeker. İşittiğimize göre erenler her nerede bulunurlarsa bulunsunlar, İslami topluluklara katılırlar, yeryüzünde istedikleri yerlerde gezip dolaşabilirlermiş. Yeryüzü onlar için adeta bir adımlık mesafeymiş. Yine rivayetlere göre erenlerin uzak mesafeleri kolaylıkla kat edebilmeleri için yer manen dürülür, büzülür, onlar da kısa zamanda uzun yollar alarak selamlaşırlar, çeşitli kerametler gösterirlermiş. Ne mutlu onlara! Allah Celle Celaluhu, kurtuluş yolunu aramayan gafillere akıl, fikir ve sabır versin. Bizim gibi yola çıkıp da maksadına eremeyenlere de yardım etsin. Şu anda kalbime kendi halimi tasvir eden birkaç beyitlik bir şiir doğdu. Kurtuluş yolunu arayanlar zafere ulaştı. Dost dosta kavuştu. Bizse hedefe ulaşmayla geri dönüş arasında tereddüt edip duruyoruz. Hedefe uzak olduğumuz halde yakınlık umut ediyoruz. Aklı olan için bu mümkün olmayan bir şeydir. Allah'ım, sen merhametinle bizi öyle bir sula ki içimizden tasayı temizlesin. Bizi doğru yola sevk etsin. Ey öldürücü hastalıkların teşhisçisi! Hastalığımı neyle tedavi edeceğimi, hesap gününde neyle kurtulacağımı bilmiyorum. Sen imdad et.
Sual: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin inzivası mescitlerde ibadet etmektir buyurmadı mı? Bu söz topluluktan ayrılmayı men eder. Cevap: Bu hadis insanların kötü olmadığı zamanlar hakkındadır. Üstelik mescitlerde oturup namaz kılan ve halkın işine karışmayan kimse, zahiren halkla beraberse de manen yalnızdır. Zaten inzivanın, yani halktan ayrılmanın hakiki manası budur. Yoksa inziva, insanlardan hem şahsen hem de mekan itibariyle ayrılmak demek değildir. İbrahim Ethem der ki, cemiyet içinde tek ol, Rabbine ünsiyet et, şahsen onlar içinde ol, fakat manen onlardan uzak kal.